Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız denizlere. Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri ve kıymetli misafirler. Ulusumuzun büyük önderi ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihal edişinin seksen beşinci yıl dönümü. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda iki dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bütün okullar bayrak filan al. Kalk.
Gençler çok teşekkür ediyorum.